üç aylıkken beyin ameliyatı, hidrosefali ameliyatı olduktan sonra e, epilepsi tanısı kondu. Böyle bir korku, bağırma, titreme şeklindeyken sürekli hiç ondan sonra hiç kesmedik ilacımızı. Yükselerek, dozlar yükselerek geldi. Sonrasında e, kızım yirmi iki yaşına falan geldikten sonra nöbetlerimiz artık, artık kontrol edemeyecek şekle gelmişti. yedi sekiz de geçiriyordu günde. Bunlar da e, içinde düştüğü, döndüğü nöbetleri. Artık kızımın morali de çok bozulmaya başlamıştı. İçine kapanmış, böyle konuşmak istemiyordu. İştahsızlığı vardı. E, sonrasında hocam kızımın araştırmasıyla da işte sizinle iletişime geçti kızım. Sonrasında pil takıldı. E, pil takıldı. E, dört beş ay çok bir etkisi olmamıştı. Sonra beş aydan sonra hızlı bir etki aldı. Bir yıl sonra hızla bir iyileşme sürecine girdik ve yarı yarıya, belki yarıdan da daha fazla e, nöbetlerimiz azaldı ve aynı zamanda nöbet şiddetimiz çok düştü. Nöbet geldiğinde kızım konuşabiliyor. Böyle hani bir e, duraklıyor, şey yapıyor ama konuşabiliyor. Elindekini bana verebiliyor ya da koyabiliyor. Ağzındaki çiğnemeyip bekleyebiliyor. Bunlar bizim için çok e, güzel sonuçlardı ve de aynı zamanda kızım hayata mutlu olmaya başladı. Yani yaşama sevinci oldu kızımın. Nöbet geçirdiğinde, dönmesi olduğunda üç kez, dört kez dönebiliyor. Artık psikolojik olarak ben kızımı yalnız bırakamıyordum. Böyle hani çok şiddetli arkasından biri basmış gibi kapanıyordu. Nefes alamazsa diye korkudan sürekli gölge halinde gezmeye başlamıştım kızımın peşinde. Kendisi de artık korkmadan markete falan da gidiyor. Düşmeleri falan da başlamıştı. Aynı zamanda düşüyordu. Mesela e, ayaktayken falan sanki hızla birisi vurmuş gibi olduğu şekilde böyle nasıl diyeyim hani bir e, ağacı kesersin de aniden devrilir ya, o şekilde birden devriliyordu. Ameliyat sonrasında gerçekten ben şok oldum. Yani bu kadar konforlu olamaz. Ameliyat olduk. Ertesi gün her şey normaldi hayatta bizim için. Bu büyük bir konfor insan için. Ee, insanlarla daha konuşmaya başladı. Sohbete katılmaya başladı. Kızım müzik dinlemeyi bile bırakmıştı. Müzik dinlemeye başladı. Bunlar çok güzel şeyler. Ee, mutlu olduğunu kendi söylüyor. Mesela e, bunu yapınca kendimi daha mutlu hissediyorum diye e, kurslara gitmeye başladı. Kendini açtı yani. İyi ki olmuşuz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz.